Evet çekimdaşlarım, kanala hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu S-Log 3 çekimleri olacak. Çünkü çok fazla soru alıyorum bu konu üzerine. Belki günde 2-3 tane soru alıyorum ve ben de size bu videoda çok kısa bir şekilde S-Log 3 nedir, nasıl kullanılır ve nasıl çekilir bunu gösteriyor olacağım. Şimdi bu videoyu yapmadan önce birkaç tane video izledim. Özellikle Türkçe yazarak izledim ve gerçekten <laughs> Türkiye'de çok komik, çok gereksiz ve yetersiz içerikler olduğunu düşünüyorum. Bu bizim sektördeki birçok işte bu şekilde. Belki ben de bu kanalda bu limiti biraz kırarak biraz daha Avrupa tarzı, biraz daha modern bir içerik paylaşımında bulunmaya çalışıyorum. Yaptığım her videoda o şekilde çalışıyorum. Çünkü gerçekten inanıyorum ki bizim ülkemizde Avrupa'dakilerden, Amerikalardakilerden çok daha iyi içerikler çıkaran arkadaşlarımız var ve bunların bence desteklenmesi gerekiyor. Şimdi S-Log 3 çekimine gelecek olursak S-Log 3 dediğimiz zaten bir resim profili. Bu S-Log dediğimize bakmayın, aslında bu log çekim diyebiliriz. Log çekim dediğimizde flat, yani kontrastı olmayan, bu bütün o gölgeleri, highlightları sıkıştırılmış bir halde bize veren log çekim sistemi diyebiliriz. S-Log olmasının sebebi Sony'de kullanıyor olmamız ve birçoğumuzun Sony'de kullanıyor olabilmesi. Bunun tabii ki işte Fuji versiyonu F-Log olarak geçiyor. V-Log bulabilirsiniz. Bu şekilde her markanın kendine özgü bir log çekimi mevcut oluyor. Ama şimdi bunun ne olduğunu size aktarmadan önce birkaç tavsiye vermek isterim. Abicim <laughs> şimdi kına çekiyorsun, S-Log çekimi yapmaya çalışıyorsun. Bana video atıyorsun. White balance'ın, beyaz dengen tamamen bozuk. Masmavi bir video. Abi ben S-Log çekmeye çalışıyorum diyorsun. Ya önce bir beyaz dengesini öğren.
Önce bir kameranın ana detaylarını öğren, öğrenmen gereken şeyleri öğren. Ama her gün gidip kına çekiyorsan, bütçesi düşük işlerde veya bir çocuk doğum günü partisine gidiyorsan benim sana tavsiyem bence S-Log çekimleri yapmana şimdiden gerek yok. Tabii ki öğren, tabii ki nasıl yapıldığını bil, tabii ki ne olduğunu bil, ileride işine yarayacaktır. Ama bu tarz işlerde, benim dahi S-Log çekimler kullanmadığım işlerde bence sizin de çok fazla bu işin stresine girmenize gerek yok. Şimdi dediğimiz gibi S-Log çekim bir flat çekim. Yani flat dediğim şu an benim ekrandan görmüş olduğum, hatta şu an çekimini yapmış olduğum bu şekilde rengini kapatırsam aslında görüntümüz bu şekilde görüküyor. Görüküyor. Bu şekilde görüküyor kardo. Bu arada <laughs> ekrandan çıkıyor muyum diye bakıyorum da ekrandan çıkmıyorum değil mi konuşunca? Yok. Alfa şapkamı da taktım ki biraz uyumlu olsun videoyla diye. Bu şekilde geri getirirsek renklendirmiş oluyoruz. Bu log çekmenin bize faydası, atıyorum ki bir ters ışıkta çekim yapıyorsunuz, bir gelin damat çekiyorsunuz veya bir obje çekiyorsunuz. Bu görüntüde ki o karanlık alanlar ve beyaz alanlardaki datayı çok daha fazla almamızı sağlıyor bu S-Log çekimler. Yani oradaki datayı çok daha iyi alabiliyoruz. Yani beyazları daha iyi görebiliyoruz. Siyahların olduğu bölümü de daha iyi görebiliyoruz. Buna da dinamik aralık deniliyor. Şimdi dinamik aralık dediğimizde gri'nin tonları, çok fazla detaya girmek istemiyorum ama S-Log çekim yaparak biz Sony kameralarımızı çok fazla zorlayıp, yani zorlayıp dediğime bakmayın, performansını en yüksekte kullanabileceğimiz şekilde çekimler yapmış oluyoruz S-Log 3'te. Ama tabii ki bu güzel yanı, bir diğer yanı ise S-Log çekimin bir de edit süresi olması gerekiyor. Yani normalde bir çekim yapıyoruz, programa koyuyoruz ve direkt koyduğumuz gibi belki üzerinde birkaç exposure ayarları yapıyoruz. Ondan sonra direkt çıktısını alabiliyoruz. Ama S-Log çekimler o şekilde değil. Üzerinde çok daha fazla proses olması gerekiyor. Kameramızda nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Eğer ki hiç bilmiyorsan ve bunun yapılışı ve S-Log profilini açmak gayet basit bir olay. Kameramızdan Picture Profile ya da fotoğraf profili denilen yere gidiyoruz. Bu arada işte S-Log 3, işte PP8, PP7 vesaire diye bir şey yok. Siz bunu nasıl customize yaparsanız, yani ayarlarsanız o şekilde olmuş oluyor. Mesela kameramızı açtık, fotoğraf profili yerimize girdik ve burada şu an görmüş olduğumuz benim fotoğraf profili 1 dediği bölmede içine girdiğimiz zaman gamma bölümü S-Log 3'tür. Sizin yapmanız gerekeni söylüyorum. Gamma bölümüne giriyorsunuz. Bunu S-Log 3'e alıyorsunuz. Gamma'ya geliyoruz. S-Log 3'e alıyoruz. Color moda giriyoruz.
S-Gamut 3.Cine'ye geliyoruz. Tamam mı? Bu ikisini yapıyoruz abi. Bunların çok fazla detayına girmenize gerek yok. Siz kullandıkça ve alıştıkça bunların işte siyah level'ını, knee'sini, saturation'ını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Yani çekmiş olduğunuz bir videoda eğer ki renkler çok fazla geliyorsa siz rengini sonradan azaltabilirsiniz. Kameranızı tanımanız gerekiyor. Yapmış olduğunuz çekime göre kameranızı ayarlamanız gerekiyor. Ama bana kalırsa zaten bütün dünyada da çoğu kişinin kullanmış olduğu ve belki de kabul ettiği en güzel çekim modu Gamma'da S-Log 3'e alıyoruz. Color modda S-Gamut 3 Cine'ye alıyoruz ve ondan sonra direkt kapatıyoruz. FN menüsüne de alırsanız bu fotoğraf profilini çok çabuk bir şekilde oradan oraya geçebilirsiniz. Şimdi bir de şöyle bir şey var tabii ki bu çekimleri yaparken tamamen flat olduğu için aslında ne çektiğimizi çok fazla anlayamıyoruz ve en başlarda gerçekten zorlanabiliyoruz. O yüzden Sony kameralarımızda Gamma Assist denilen bir bölüm var. Gamma Assist'e geldiğiniz ve bu Gamma Assist'i açtığınız zaman makine size olması gerektiğine yakın olarak bir lut atıyor üzerine ve bu şekilde çekim yapıyorsun diyebiliyor. Eğer onu açarsanız çekimlerinizi çok daha rahat yapabilirsiniz. Bir diğer olay da S-Log 3 çekerken S-Log çekimler aydınlık görüntüleri sever. Yani pozlamanızı siz +1 ve 1.7 arasında tutmanız gerekiyor ki bu dinamik aralığı en güzel noktada alabilelim diye. Bu önemli bir detay. Şimdi bunları hızlı geçiyorum ama aklınızda kalması gereken şeyler. O yüzden dediklerimi gerçekten iyi dinleyin. Eğer siz pozlamayı düşük alırsanız gerçekten o görüntü hani kullanamayacağınız bir halde bile alabilirsiniz. O yüzden S-Log çekmenin nitekim riskleri de var. Eğer ki en başından başlıyorsanız, yani büyük projelerde hiç bilmiyorsanız gidip direkt S-Log çekim yapmaya başlamayın. Dediğim gibi +1 ile +7 arasında sizin pozlamanızı tutmanız gerekiyor. Bu tabii ki spesifik şeylerde değişebiliyor. Yani biz dinamik aralığı almak için pozlamayı yukarıda tutuyoruz ama tamamen bu MM olayına da güvenmeyin. Siz çekmiş olduğunuz görüntüyü ne çektiğinizi bilerek çekmeniz gerekiyor. Yani +1.7'de çekersiniz ama görüntünüz gerçekten güzel olmayabilir. O yüzden bu duruma da dikkat etmeniz gerekiyor. Kesmeyeceğim dedim ama burada bir şey anlatacaktım, onu unuttum. Bütün ayarlarımızı yaptık. Fotoğraf profilinden S-Log 3'ü seçtik. Ondan sonra gittik güzel bir şekilde çekimlerimizi yaptık. Pozlamamızı doğru aldığımızı düşündük. İşte +1 ile +1.7 arasında bir seviyede o anki duruma göre seçtik ve güzel güzel çekimler yaptık. Aldık geldik.
Bilgisayarımıza taktık. Şöyle bir bakıştık. Şimdi bu S-Log çekim yapmaya başlayanların en başında gerçekten kafasında bir sorudur. Ben bu çekimi yaptım ama nasıl editleyeceğim? Asıl olay da aslında orada başlıyor ama inanın inanılmaz kolay. Yani inanın inanılmaz kolay. Gerçekten diyorum, çok kolay bunu editlemesi. Çünkü zaten bunun üzerine bir base lut yapmışlar. Bütün firmalar yapmış. Siz de bunu gidip direkt Sony'nin kendi internet sitesinden indirip kullanabilirsiniz. Hatta ben de aşağıda link bırakıyor olacağım. Hatta oradan da alamazsanız bana Instagram üzerinden istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Direkt pat diye size LUT'u gönderirim. Baktık Premiere Pro'da veya hangi programı kullanıyorsanız DaVinci'de vesaire. Taktık abi. Üzerine tek bir lut atmanız gerekiyor. Bu ana base lut dediğimiz bir tane lut var. O demin bahsetmiş olduğum lut. Bunu üzerine attığımız zaman bize bu videoda olması gereken kontrastı, işte exposure'ı, işte shadows'ları vesairesini en güzel şekilde teslim ediyor. Yani tek bir lutla videoyu asıl olması gerektiği gibi yapabiliyoruz. Bu gerçekten inanılmaz basit bir durum ve hani çok fazla kişinin bilmediği bir durum sanırım. Çünkü sürekli herkes bana işte S-Log 3 nasıl editlenir abi, nasıl editliyorsunuz ya, nasıl oluyor falan diye soruyor. Ve ben de hani birazcık araştırılsa işte bu da Türkiye'deki içeriklerin yetersizliğinden kaynaklanıyor kardeşim. O yüzden gidiyorsun Sony'nin veya Fuji'nin veya diğer firmaların sitesinden bu LUT'u indiriyorsun. Direkt kendi çekmiş olduğun S-Log 3 veya S-Log 2'nin de kendi ayrı LUT'u var. Üzerine bırakıyorsun ve tık diye base videon ortaya çıkıyor. Ve bu base videonun üzerine kendin nasıl istiyorsan o şekilde renk atabiliyorsun. Bizim buradaki zaten amacımız o dinamik aralığı en yukarıda tutup kameradan en yüksek performansı almak. Bunu hallettikten sonra üzerindeki renk tamamen size kalmış bir durum. İsterseniz kendi LUT'larınızı kullanabilirsiniz. Bakın bu ayrı. Bak, bu renk yapmak için ve kendi tarzınızı yaratmak için olan bir durum. Ama benim bahsetmiş olduğum şey S-Log 3'ü çekip bunu en temiz bir şekilde bizim elimize göstermek oldu. Yani siz sonrasında illaki bir renk yapmanız gerekiyor veya hiç renk yapmasanız bile kameradan çıkan görüntü zaten güzel olacaktır. Ama üzerinde gene de birkaç oynama yapmanız gerekiyor. Şimdi ben çok fazla lut kullanan birisi değilim ama en başında hepimiz lut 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 diye geçiniyoruz. Ama gene aynı şekilde eğer ki gerçekten lut kullanmak istiyorsan Sony'nin sitesinde onlar da var abi. Tamamen içerik üreticileri tarafından, büyük editörler tarafından yapılmış ve Sony'nin sitesinde ücretsiz olarak paylaşılan LUT'lar var. Atıyorum bir dramatik bir görüntü yaratmaya çalışıyorsun. İşte mavimsi bir tonlama yapmaya çalışıyorsun ve o lut orada mevcut abi. Gidip oradan alabilirsin. Yapmamız gereken şey, videoyu çektik. Önce base LUT'umuzu attık. Ondan sonra renk LUT'umuzu attık ve videomuz tertemiz bir şekilde elimize geçti. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bu videoyu ben mesela S-Log 3 ile çekimini yaptım. Tamamen kendi renklerimle, kendi hoşuma gittiği bir şekilde editini yaptım. Tabii ki gene aynı şekilde Base LUT'u atıp üzerine renk LUT'umu attıktan sonra kendi LUT'larım da var bu arada. Bunlar tabii ki hani ben çok üzerine uğraşarak yapmış olduğum LUT'lar. Bunları satıyorum. Aslında kimsenin bilmediği bir şey ama genel anlamda o kadar emek vermişim. Sonuçta herkese dağıtmıyorum. Bir de tabii ki premium üyelere ücretsiz olarak veriyorum. Onlar kendileri benden alabiliyorlar link üzerinden. O yüzden eğer böyle bir ihtiyacınız varsa bu konuda da bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ben mesela S-Log 3 çekimi yapıyorum şu anda. O arkadaki ışık gitmiş. Ya ne güzel arka plan yapmıştım. Arkadaki ışık gitti. Ne zamandır gitmiş merak ettim ben ama neyse. Yani S-Log 3 dediğimiz aslında çok zor bilinen bir edit işlemi bu kadar basit olabiliyor. Ama dediğim gibi gerçekten ihtiyacınız yoksa kesinlikle S-Log 3'ü öğrenin ama her işinizde yapmaya çalışmayın. Çünkü artık yeni kameralarda biliyorsunuz S-Cinetone gibi güzel fotoğraf profilleri de mevcut. Bu profiller size işte bir sinematik görüntü mü almak istiyorsun? Sadece o profile geçtiğin zaman kamera zaten sana almak istediğin o görüntüyü bir şekilde veriyor. O nedenle çok da kafaya takacağınız şeyler olmasın. Bence ondan önce öğrenmeniz gereken ve yapmaya başlamanız gereken daha birçok detay var. Şimdi bir kutu açalım. Bir dakika. Evet dedim ya her video sonunda artık kutu açmaya çalışacağım diye. Şimdi Zhiyun'un bir önceki videoyu izlediyseniz şu arkamdakinin videosunu yapmıştım. Zhiyun'un da böyle ürünleri geldi aslında, denemem için geldiler bana. Ve ben daha inanın kutularını bile zar zor açtım. Bir tanesini denedim. Diğerleri hala kapalı kutusunda duruyor. Şimdi geçen videoda sormuştum hangisinin, geçen değil iki video öncesinde sormuştum hangisinin videosunu önce yapayım diye. Ama bunları böyle teker teker video yapmama gerek olduğunu düşünmüyorum. 40 wattlık bir tepe ışığı ve kutusunu açtığınız zaman şöyle paketinde bir ışık çıkıyor. Şu bir şey değil. Şu ses yapmamam lazım. Çocuk uyuyor. Abi Type-C kablosu çıkıyor bir tane. Yani bu ürünün aslında şeyi bu kadar. Tepe ışığı ama 40 wattlık bir tepe ışığı. Ve şunu şu şekilde çevirdiğiniz zaman şurada bir Type-C girişi var. Buradan şarj ediyorsunuz. Ve aynı şekilde bunu ya kameranızın üstüne takıyorsunuz ya da tripodun üstüne takıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki güzel özelliklerinden bir tanesi, yok bu değil pardon. Evet. İki tane dimmer'ı var, tamam mı? Bir tane dimmer'ından ışığı açıp kısabiliyorsunuz. Diğer dimmer'ından ise Kelvin ayarını bu şekilde değiştirebiliyorsunuz ve felaket bir şey. Neden felaket bir şey? Çünkü abi kameranın üzerine takabiliyorsunuz bir cihazı ve 40 wattlık bir cihaz. Şöyle baktığın zaman kameranın üstündeki bir ışık bu şekilde. Yani şöyle tutsam kör olurum yemin ediyorum. O yüzden eğer böyle bir ışığa ihtiyacınız varsa ve gerçekten hani kaliteli ve yüksek Güçte ışık verebilen bir cihaz arıyorsanız Zhiyun'un yeni ışıkları gerçekten tutmaya başladı. Çünkü çok kaliteli, çok güçlü ve çok ufak cihazlar yapabiliyorlar. O nedenle almak isterseniz tavsiye ederim. Fiyatı ne? Ondan hiçbir haberim yok. Ama bu Molus 100 dedikleri, şurada bir tane işte Molus 100 dedikleri cihazın direkt kendi tanıtım videosunu yapıyor olacağım. Ve benden şimdilik bu kadar. Umarım ki video işinize yaramıştır. Varsa sormak istediğiniz sorular her zaman yorumlarda bırakabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Ben Gokhan Karakas. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.